Tamam, haberleşiriz o zaman.
Yiğit, Ferhat gelince haber veririz. Şimdi açmaz o telefonu. Neye sinirlendiyse yine.
E, Aslı gitti zaten, o getirir.
Canım. Her şey yoluna girecek inşallah, tamam mı? Merak etme.
Babaannem nerede?
Babaannenin başı ağrıyormuş biraz ama Özgür'ü benim için öp dedi. Oh.
Sen de benim için öper misin?
Öperim tabii.
Hadi oğlum bin sen arabaya.
Hadi.
Gülsüm annem iyi değil mi? Bir şey yok.
İyi iyi. Ya biliyorsun işte abimle klasik kavgaları. Birazcık morali bozuk o kadar.
Peki tamam.
Gülsüm, ne oldu? Neye üzüldün sen bu kadar?
Annem hasta abiciğim.
Nasıl hasta?
Ben onu yaşatacağım yani. <laughs> Elimden geleni yapacağım. Hiç ameliyata bile gerek kalmayacak ama. Yine de hasta yani. <laughs>
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.